Şimdi kameralarımızı bin dokuz yüz seksen beş yılından bu yana kaliteyi ve dürüstlüğü kendine ilke edinen Ayvaz Elektrik'e çeviriyoruz.
bin dokuz yüz seksen beş yılında Akçaabat'ta kurulan Ayvaz Elektrik, imalat sektöründe modern hizmetler sunarak yatırımlarda bulunmuş, dürüstlüğü ve kaliteyi kendine ilke edinerek günümüze kadar ulaşmıştır. Kurulduğu günden bu yana kaliteli bir hizmet üretme heyecanı içerisinde olan firma, uluslararası standartlara ulaşmıştır.
Ayvaz Elektriği e, ben bin dokuz yüz seksen yedide kurdum ve aynı zamanda bu e, dağlarda, bellerde çalışarak ve ben çıraklıktan yetişmeyim. Yani çıraktan yetiştikten sonra babamla beraber işçi çocuğu olarak Almanya'ya gittim. Almanya'da aynı okul olarak da bu mesleği okudum. Ausbildung yaptım. Yani işimde, e, kalitemde herhangi bir sıkıntım yoktur. Kendime güvenim ve özgüvenim tamdır. Her girdiğim şekilde bu işi başarıyla götürürüm. Ve Allah'ın izniyle de işlerim e, zaman zaman sekteye uğrasa da ama kendime alıp çıktım. Şu anda e, tekrar bu işimin başına döndüm. Daha önce yapmış olduğum kişiler, e, müşteriler benim her zaman kaliteyi verdiğimi ve verecek olduğumun garantisini de ben buradan veriyorum. Verdiğim garanti bu zamana kadar devamımı sağlamıştır. Ve bundan sonra da müşterilerim, ben şu anda emekliyim. Ama arandığım için, sorulduğum için bu sektöre tekrar bir daha dönüş yaptım. Ortalama beş altı yıl bu işe ara verdim. altı yıldan sonra tekrar bu işe başladım. Yani e, belli bir bu bölgede, bu yerde, yani daha doğrusu bu Akçaabat'ın Kireçhane bölgesinde yani arananlardan birisi. Bizim şimdi iç tesisat, yani inşaatın iç bölgelerinde çalıştığımız için bizim önümüze gelen işlerde elektrik gelir, su gelir ve dizayn gelir. Özellikle dizayn, kalorifer, akar işlerimiz. Yani bu dizayn olduğu zaman biz aynı zamanda zaman zaman iç mimarlardan da fikir e, birlikteliğimiz oluyor. Onlardan fikir alışverişinde yani inşaatlarımızı en güzel şekilde e, yandan bulduğumuz ustalar, yani bizim de becerimiz var ama biz kaliteyi vermek için kalebodur ustası, Karton biyer ustası, boya ustası, döşeme laminat, P V C gibi iç, tesis, iç tesisatta görünebilecek güzelliklerin hepsinde varız. Okul okuduğum için elektronik bilgimizin de bunun yanında pekiştirdiğimiz için bizim e, farklı ürünlerle uğraşmamız. Daha önce bir telsiz sektörü vardı. Ben bunlarda da güzel bir faaliyetler yaptım. Yani bu şekilde de çalışmış olduğum için uydu cihazları ve diyofon sistemleri, kamera sistemleri ve seslendirme sistemleri üzerine, yani bu iş, bu sektörde de e, güzel bir bilgiye sahibim. Yani deneyimim de var. Bir de farklı ürünler, yani kaliteli bulduğum ürünün e, kendim e, işin çıraklıktan yetiştiğim için bulduğum ürünü, farklı bulduğum, kaliteli bulduğum ürünü farklı markada da olsa alıp kullanıyorum. Müşterime sunuyorum bunu.